Ee, arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size benim için gerçekten önemli olan bir kürü anlatacağım. E, tabii konunun uzmanı değilim ancak e, bu konuda uzmanları da takip ettiğim için ve ben de bu kürü uyguladığım için tavsiye edebiliyorum. Bu kürü maydanoz kürü veya maydanoz sarımsak limon kürü diye Google'da veya YouTube'da arattığınızda özellikle Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun bu konudaki videolarına rastlayacaksınız. Bu kürün ilk e, ana hedefi özellikle karaciğer yağlanmasına karşı çok etkili olması. Malum hareketsiz yaşam, stresli yaşam veya yiyip içtiklerimize dikkat edemiyor oluşumuz vücutta yağlanmaya sebep oluyor. Kalp damar problemlerine sebep oluyor, damar sertliğine sebep oluyor vesaire. E, bunu nasıl engelleriz şeklinde doğal bir yöntem aslında bu. Hazırlanışı çok kolay. E, ben de her gün bunu yaptığım için biliyorum. Şu zaten bardakta görüyorsunuz yeşil bir su çıkacak. Ben süzerek içiyorum. Siz de artık nasıl takdir ederseniz öyle yapın. Hazırlanışı nasıl? Yaklaşık on tane e, maydanozu alıyorsunuz. Bir kişi için bu. E, buna iki tane sarım, diş sarımsak, iki kaşık da limon suyu, taze sıkılmış limon suyu katıyorsunuz. Mutfak robotunda bunu güzelce e, robotluyorsunuz ve sıvı hale getiriyorsunuz. Daha sonra bunu içiyorsunuz. Buradaki tek detay şu. Bir, bunu aç karnına içeceksiniz. Kahvaltıdan önce olur, işte akşam yemeğinden yirmi dakika önce olur vesaire. İkinci detay da ilk üç gün maydanoz, limon, sarımsak. Sonraki üç gün maydanoz ve limon sadece. Sonraki üç gün maydanoz, limon, sarımsak. dokuz gün bu şekilde yapıyorsunuz. Daha sonra bir hafta mola veriyorsunuz. Daha sonra tekrar aynı şekilde bu kürü kullanmaya başlıyorsunuz. E, niye ben bunu tavsiye ediyorum? Kürün yapılması bir iki dakika to- totalde. Dolayısıyla çok zahmetli değil. E, limon, sarımsak şu anda e, tabii ben bu videoyu çekerken bu koronavirüs salgın dönemi olduğu için çok ciddi bir rağbet var. Dolayısıyla biraz bu ürünler pahalı ama yakında onlar da normal fiyatlarına gelir. E, faydası ne bu kürün? Kalp damarlarında plak oluşumunu önler, kalp damarlarının yağ bağlamasını önler, kalbi besleyen damarların daralmasını önler, kan dolaşımını güçlendirir, damarları açar. E, bunun sakıncası var mı? Sakıncası yok kullanımının. Şöyle ki tansiyonu bir derece düşürebilir. Çok düşük tansiyonu olanların dikkatli içmesi gerekir.